Merhaba arkadaşlar. Evet, AYT'de çıkar serimize devam ediyoruz. AYT'nin 3. Sorusunu analiz edeceğiz. 3. sorumuzda hangi ünite çıkmaktadır? İslam tarihi arkadaşlar. ÖSYM özellikle İslam tarihinden Peygamber Efendimiz ve 4 halife döneminden sormuş. İşte Medine şehrini sormuş bir dönem. Hz. Ebubekir dönemindeki Ridde savaşlarını da sormuş. Yine 4 halife döneminde yaşanan ayrılıklar içerisinde olmayan Mute Seferi ile alakalı bir soru sormuş. İlk hicreti, Habeşistan'a yapılan ilk hicreti sormuş arkadaşlar. Bunlar karşımıza çıkmış. Şimdi öncelikle İslam tarihinin önemli terimlerini, kelimelerini bir öğrenelim. Sonra İslam tarihine başlayalım. Evet, kısa sürede bitirmek amacıyla çıkabilecek yerleri özet geçiyoruz. Cahiliye dönemi demek İslamiyet'ten önceki Arap Yarımadası'ndaki o döneme Cahiliye dönemi denir. Hicret Mekke'den Medine'ye 622 yılındaki göçtür. Medine Sözleşmesi ise hicretten sonra Medineliler arasında yapılan bir sözleşmedir ve İslam devleti resmen kurulmuştur. Beytülmal hazinesi oluşturulmuştur. Mevali Emevilerin politikasıdır genelde. Arap milliyetçiliği yapmışlardır. Unutmayalım. Beytül Hikme Abbasilerde kültür merkezi anlamına gelmektedir. Devam ediyorum. Samarra Türkler için Abbasiler döneminde yapılan şehirdir. Araplarla kaynaşmaması için, savaşçılık özelliğimizi kaybetmemek için arkadaşlar Samarra şehrini yapmışlar. Hatta Avasım, Bizans sınırında bulunan Avasım şehirlerine de yerleştirmişler. Aklınızda o da kalmasın, direkt onu da söyleyelim. Bedevi, göçebe, Hadari, yerleşik hayatta olan. Akabe biatlarından hatırlayın. Biat, ahdetme, söz verme, birinin hakimiyetini kabullenme anlamına gelir. Haniflik o dönemde, İslamiyet'ten önceki dönemde Hazreti İbrahim'in dini üzerine bulunan kişilere verilen isim. Yani tek tanrı inancı olarak bilebilirsiniz. Yani 40 yaşına kadar Peygamber Efendimiz hangisine inanıyormuş derseniz Haniflik arkadaşlar. Yani ne Musevilik, ne Hristiyanlık, ne putperestlik, Haniflik diyeceğiz. Devam edelim. Ensar Medine'de karşılayana, muhacir ise Mekke'den hicret edene denir arkadaşlar. Unutmayalım ve başlayalım. Arap Yarımadası'nın genel özellikleriyle başlıyoruz. Arkadaşlar unutmayalım. İslamiyet'ten önceki dönemde, cahiliye devrinde başka diyarlarda, bölgelerde yaşayan devletler hangisiydi gibi eş zamanlı bir soru gelebilir. Çünkü kazanımlarda genelde tarih şeridi ile alakalı biz kazanımız yazdığımız için buradan böyle bir soru gelir. Bu yüzden Anadolu ve Akdeniz bölgesinde Doğu Roma yani diğer ismiyle Bizans İmparatorluğu, İran bölgesinde Sasaniler ki Sasanilere Hazreti Ömer son verecek. Bunu bir kenara yaz. Hangi savaşla hocam? Nihavend Savaşı'yla. Nihavend'in iyisinden tuttun, İran alındı. İran, Nihavend. Unutmayalım arkadaşlar. Sasanilere Hazreti Ömer son verecek. Sonra Orta Asya'da kim var? Göktürkler var. Yani Uygurlar yok. Göktürkler var. Başka kim var? Kızıldeniz civarında Habeş Krallığı var. Arkadaşlar İslamiyet'ten önceki döneme cahiliye devri denmekteydi. Bu dönemde kabileler halinde yaşıyorlardı ve siyasi birlik yoktu. Kan davaları hakimdi. Kız çocuklarını diri diri gömmekteydiler. Kadınları köle gibi satmaktaydılar. Sınıf ayrımının en babası bu dönemde zaten vardı. En yaygın inanç putperestlik ama bunun yanında Hristiyanlık ve Musevilik de vardı. Peygamber Efendimiz gibi Haniflik dinine inananlar da vardı. Bu dönemde kültürel merkez Kabe'ydi. Genelde putlar Kabe'ye konur ve bunlarda panayırlar düzenlenirdi. En büyük panayırları Ukaz panayırları olarak bilinir. Halk Bedevi ve Haderi olmak üzere iki kısımdalardı aslında. Yani göçebe ve yerleşik hayatta ayrılmışlardı. Göçebeler daha savaşçı bir toplumdu arkadaşlar. Ve Haderiler de ticaretle uğraşmaktaydı. Devam edelim. Eşitlik yok dedik, kan davaları var dedik. Ukaz panayırının altını çizelim. Ve İslamiyet'in doğduğu yıllar. Peygamber Efendimiz'e ilk vahiy geldikten sonra ilk inananlardır. Hocam çok hızlı geçtik. Şurayı söylemek gerekiyor. Peygamber Efendimizin gençliği döneminde, İslamiyet'ten önceki dönemde haram ayları vardır. Haram aylarında yapılan savaşlara Ficar savaşları denir. Bir kenara yaz. Peki haram aylarında bu kan dökülme işi olmuş mudur? Kan dökmek yasaktır ama kan dökülme olmuş mudur? Evet, olmuştur. Bunu engellemek amacıyla Arap Yarımadası'nda savaşı engellemek, adaleti sağlamak, erdemli durabilmek amacıyla Peygamber Efendimizin döneminde, İslamiyet'ten önceki dönemde Peygamber Efendimizin de katıldığı bir cemiyet vardır. Bu cemiyetin adı nedir arkadaşlar? Hemen yorumlara bekliyorum. Bu cemiyet sorulabilir. Evet, devam edelim. İlk inananlar ortaya çıktı. Hazreti Hatice, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali ve Hazreti Zeyd olarak arkadaşlar ilk inananları da bilmemiz gerekmektedir. Bunlardan da karşımıza soru gelebilir. Devam ediyorum. Ardından İslamiyet yayılmaya başlar. Bu sırada işkence, zulüm Mekke'de artar. Bunu engel olabilmek amacıyla, engel olabilmek amacıyla değil de ilk olay şöyle. Medineli tüccarlar İslamiyet'i duymuş ve Peygamber Efendimizle görüşmek istemiştir. Buna birinci Akabe biatı denir. Birinci Akabe biatında Peygamber Efendimizle görüşen Medineli tüccarlar artık İslamiyet'i kabul eder. Daha sonra aradan bir zaman geçtikten sonra tekrar Akabe'ye gelir ve ikinci Akabe biatı yapılır. Bu dönemde işte Mekke'de Müşriklerin zulmü iyice artınca ikinci Akabe biatında hicret kararlaştırılır. Hicret ne zaman kararlaştırılmıştır? Akabe biatlarında. Bu sorulabilir. Gelelim hicret 622 yılında Mekke'den Medine'ye göçtür. İlk hicret Habeşistan'a yapılmış ama başarılı olunamamıştır. Hızlı geçiyorum bak. İlk hicreti sordular. Hicret Mekke'den Medine'ye göçtür. Mekke'den göç edenlere muhacir, Medine'de karşılayanlara ise ensar denilmektedir arkadaşlar. Unutmayalım. Hicret İslam devletinin temellerinin atıldığı o olaydır diyoruz. Aynı zamanda hicri takvimin başlangıcıdır diyoruz. Hicretin sonuçları: Müslümanlar Mekke'deki baskı ve işkenceden kurtulmuş, ibadetlerini serbestçe yapabiliyorlar. İslamiyet hızla yayılmaya başladı. Medine'de İslam devletinin temelleri atıldı. Devam edelim. Peygamber Efendimiz dönemindeki olaylar. Artık müşrikler Müslümanları yok etmek amacıyla özellikle ilk savaşı yaparlar. Buradaki olay şudur. Mekkeliler bütün mallarını bırakıp gelmişlerdi muhacir olarak. İşte o malları müşrikler satmaya kalkınca İşte Bedir Savaşı çıkar. 624 yılında müşriklerle Müslümanlar arasında yapılan ilk savaştır. Arkadaşlar bunun söylemeden önce hemen şuna geri gelelim. Medine Sözleşmesi'ne. Hicretten sonra Medine'de bir sözleşme yapılır. Museviler yani Yahudiler, Hristiyanlar bu sözleşmede son sözün Hazreti Muhammed'de olduğunu kabul eder. Yani Medine Sözleşmesi ile İslam Devleti resmen kurulmuştur. Devam edelim Bedir, Uhud, Hendek'le. Bedir Savaşı, Uhud Savaşı ve Hendek Savaşı Müslümanların savunma savaşıdır ve müşriklerle, Mekkelilerle yapılmıştır arkadaşlar. İlk savaş Bedir Savaşı'dır ve ilk zaferi kazanmıştır. Hatta İslam devletinin ilk savaş hukuku da burada ortaya çıkmıştır. Nasıl? İşte esirlere uygulanan o davranış, okuma yazma bilen 10 kişiye okuma yazma öğrettikten sonra ya da diğerleri fidye karşılığında serbest bırakılacaktır. Ganimetlerin paylaşımı yine bunlar savaş hukuku içerisine girmektedir. Uhud Savaşı'nda Müslümanlar ne kazanmış ne kaybetmiştir. Uhud Dağı'nın eteklerinde hatırlayalım, değil mi? O okçular yerlerinden ayrıldığı için Halid bin Velid komutasında, daha Müslüman değil Halid bin Velid, müşrikleriyle beraber o Uhud Dağı'nın eteğinden arkasından dolanır ve Müslümanları kıskıca alır ve Hazreti Hamza şehit olur. Peygamber Efendimiz bu savaşta yaralanmış olur. Uhud Savaşı'nda da İstediğimizi alamadık ama tabii ki müşrikler de istediklerini alamadı. Daha sonra Hendek Savaşı savunma savaşıdır. Bu fikri veren kimdir Hendek fikrini? Selman-ı Farisi'dir. Selman-ı Farisi'nin verdiği Hendek Savaşı'nda Müslümanlar başarılı olmuştur ve Mekkeli müşrikler Medine'ye girememişlerdir. Hendek Savaşı müşriklere karşı, Mekkelilere karşı son savunma savaşıdır artık. Arkadaşlar Bedir, Uhud ve Hendek'te Yahudi kabileleri de ihanet etmiştir. Bu biraz daha ayrıntı ama bilinin. Beni Kaynuka Bedir Savaşı'nda, Beni Nadir Uhud Savaşı'nda, Beni Kureyza'da arkadaşlar Hendek Savaşı'nda bu Yahudi kabileler Müslümanlara, İslam devletine ihanet etmiştir ve Medine'den çıkarılmışlardır. Hayber denilen bir bölgeye, bir şehre bunlar giderler daha sonra arkadaşlar. Unutmayalım. Kanku diye kodlayabilirsiniz. Kaynuka, Nadir, Kureyza. Hendek Savaşı ile alınan zaferden sonra artık Hudeybiye Barışı'na doğru gidiyoruz. Ne var burada? Peygamber Efendimizin etrafında toplanan bir grupla beraber hac vazifemizi görmek amacıyla Mekke sınırlarına geliriz. Burada Hazreti Osman'ı elçi olarak gönderir Peygamber Efendimiz ama müşrikler onu esir alır. Biz de taarruz etmeye çalışırız, artık taarruz etme kararı alırız. Bunu duyan müşrikler de hemen Hudeybiye Anlaşması'nı yapar. Hudeybiye Anlaşması'yla müşrikler resmen İslam devletini, Mekkeliler resmen İslam devletini tanımıştır. Tek cümleyle anlattık. Gelelim Hayber Kalesi'nin fethi. Hani demiştim ya biraz önce Yahudi kabileleri gitmişti diye. İşte Hayber Kalesi'ne yerleşmişlerdi. Daha sonra Müslümanların kervanlarını durdurmaya başlayınca, engellemeye başlayınca Peygamber Efendimiz komutasında Hayber Kalesi de fethedilmiştir. Unutma, burada Suriye ticaret yolu denetim altına alınmış, Şam ticaret yolu denetim altına alınmıştır ve böylelikle ekonomik olarak daha da güçlenmiştir. Hatta Hayber Kalesi'nin alınmasıyla beraber ilk defa cizye vergisi de alınmaya başlanır. Askere gitmeyen gayrimüslimler askere gitmedikleri için verdikleri vergiye cizye vergisi denir arkadaşlar. Unutmayalım. Unutma, neyi unutma? Bir daha söyleyeyim. Vergilerden dördünü iyi bileceksin. Şimdi geri gelmişken söyleyeyim. Öşür, Müslümandan alınan ürün vergisi. Haraç, gayrimüslimden alınan ürün vergisi. Cizye, gayrimüslim askere gitmediği için erkekten alınan vergi. Daha sonra Osmanlı Devleti'nde, bu ayrı, Osmanlı Devleti'nde olağanüstü durumlarda çıkan vergiye de avarız denir. Bak yeri gelmişken bu dört vergiyi soracağız arkadaşlar, unutmayalım. Gelelim 11. sınıfta avarız vergisi önemli. MEB kitabı bahsettiği için sürekli karşımıza geliyor. O yüzden de söyledim. Gelelim Mute Savaşı. Bizans'la yapılan ilk savaştır arkadaşlar. Peygamber Efendimiz bu sefere katılmamıştır. Unutmayalım. İlk savaş Bizans'la yapılan ilk savaş. Bunu sormadan bunu Mute Savaşı'nı sormaz. Devam edelim.
Daha sonra 630 yılında Mekke'nin fethi gerçekleşmiş, kan dökülmeden Mekke fethedilmiş, herkesin can ve mal güvenliği korunmuş, Kabe'den putlar da temizlenmiştir. Gelelim 630 putperestlerle yapılan artık son mücadeledir. Burada son putperest de Arap Yarımadası'nda silinmiştir arkadaşlar. Ardından Taif seferi, Taifliler Müslüman olur ve geldik Tebük seferi sorulabilir. Peygamber Efendimizin son seferi olarak bilinir. Bizans'a karşı yapılır ama Bizans'ın 100.000 kişilik orduyla geldiği haberi asılsız çıkmıştır. Ve Veda hutbesi. Veda hutbesini şöyle kısaca okumak lazım. Kadınlara verilen haklar, kadınlara karşı verilen değerden arkadaşlar soru, paragraf sorusu gelebilir, unutmayalım. Geldik 4 halife dönemi. 4 halife dönemini sırasıyla söyleyeceğiz. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali. Yaz bir kenara. Bu sıralamayı bile sorabilir bize. Devam edelim. Ebu Bekir döneminde Peygamber Efendimizin ölümünden sonra yalancı peygamberler ve zekatı reddedenler ortaya çıkmıştır. İşte bunlarla yapılan savaşlara Ridde savaşları denir. Yani iç olaylarla uğraşmış Hazreti Ebu Bekir bu dönemde birçok hafızın da şehit olmasından dolayı Kur'an-ı Kerim kitabı hale getirilmiştir arkadaşlar, unutmayalım. Bu dönemde dışarıya fetihler daha azdır ama yine de fetihler yapılmıştır diyoruz. Bizans'la Yermük Savaşı yapılır. Kuzey Kıbrıs'ın kapıları açılır böylelikle. Yine Ecnadeyn Savaşı'nın bu dönemde yapıldığı söylenmektedir. Hocam bazı kitaplar Ömer diye alıyor. Ama işte MEB kitabı Ecnadeyn'i Hazreti Ebu Bekir dönemine de yazmış arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim kitabı haline getirildi. Ridde savaşları soruldu. Şıklarda olabilir arkadaşlar, bilginiz olsun. Ridde savaşları reddedenlerle yapıldı. Unutma, reddedenlerle Ridde Hazreti Ebu Bekir dönemi. Devam edelim arkadaşlar. 4 halife döneminin en ünlü adamı Hazreti Ömer'dir. Niye hocam? Çünkü İslam devletini teşkilatlandırmıştır. Ne yapmıştır? Bizans'la ve Sasanilerle savaşmış. Hemen söylüyorum. Kadisiye Savaşı'yla Irak, K'den tut İran, K'si K. Doğru mu? Hocam nasıl bu kodlama? Kodlama. Buradaki kodlama böyle. Nihavet'in iyisinden tut İran arkadaşlar. Kadisiye Savaşı'yla Irak, Nihavend Savaşı'yla Sasanilere son verilmiş ve alınmıştır. Bu dönemde köprü savaşları yapılmış, Sasanilere karşı başarısız olunmuştur. Celula Savaşları'yla Suriye ve Irak'ın fethi daha da kolaylaşmıştır. Yine söyleyebiliriz. Devam edelim. Bu dönemde Türklerle komşu olunmuş Azerbaycan ve Horasan fethedilmiştir. Ve devlet örgütlenmesinin en iyisini bu adam yapmıştır. Her şeyi bu adam yapmıştır. Ülkeyi eyaletlere ayırmıştır, valiler atamıştır arkadaşlar.
Devam edelim. İlk düzenli orduyu kurmuştur. Ordugah şehirleri kurulmuştur. Adalet sistemiyle kadı ataması yapılmıştır. İkta sistemi ilk kez uygulanmıştır. Beytülmal hazinesi ilk kez kurulmuştur. Hicri takvim bu dönemde hazırlanmıştır. Posta teşkilatı kurulmuştur. Vergiler sistemli hale getirilmiştir arkadaşlar. Ne yoktur sorusu? Ne yoktur sorusu? Donanma bu Hazreti Ömer'de yok, Osman'da var. Unutma, donanma Hazreti Ömer'de yok, Osman'da var. Başka? Kur'an-ı Kerim kitap hale Ebu Bekir döneminde getirilmiş, Osman'da çoğaltılmış. Yani Kur'an-ı Kerim'le alakalı Ömer döneminde bir şey yok. Kur'an-ı Kerim yok. Yani yok derken çoğaltılma veya kitap hale getirilme yok ve donanma yok. Donanma neydi hocam diyenler varsa deniz kuvvetleri olarak düşünebilirsiniz. O Osman'da arkadaşlar. İslam dünyasının ayrılıkları Ömer'de yok zaten. O son halifede. Ali döneminde ortaya çıkacak. Devam ediyorum. Hazreti Osman döneminde neler yapılmış? Donanma kurulmuştur. Donanmanın başına Muaviye atılmıştır. Kuzey Afrika'daki fetihler başlanmıştır. Kıbrıs fethedilmiştir. Kayseri'ye kadar Muaviye ilerlemiştir. Rodos Adası, Trablusgarp, Tunus fethedilmiştir bu dönemde. Kafkasya aşılarak ilk defa Türklerle mücadele edilmiştir. Türklerle Müslümanlar arasındaki ilk mücadele Hazreti Osman, Türk devleti ise Hazarlardır. Hocam niye mücadele etmişiz? Hazreti Osman ayrımcı, Arapçı değil. Niye? Bu dönemde Hazarlar Musevi. Bu yüzden Kafkasya'da İslamiyet'in yayılmasını istememişlerdir. Hazarlar engellemişlerdir. Donanma dedik. Bizans'la ilk savaş yapılmış. Zatüs Zaferi Savaşı yapılmış arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Bizans'a karşı ilk zafer de elde edilmiştir. Müslümanlar arasındaki karışıklıklar yaşanmasının sebebi Hazreti Osman'ın yöneticiliklere kendi akrabalarını getirmesidir. Zaten fitil burada yanıyor arkadaşlar. Fitil ateşlenen olay Hz. Osman'ın yöneticiliklere kendi akrabalarını, Ümeyye oğullarını getirmesiyle başlar. Kur'an-ı Kerim çoğaltılmıştır bu dönemde. Unutma, Kur'an-ı Kerim bu dönemde çoğaltılmıştır diyoruz. Gelelim arkadaşlar sorunun en çok geldiği yer. Bakın siz de analiz yapabilirsiniz. Edebiyat sosyalde 3. sorunun hepsine bakın arkadaşlar. 18'den 23'e kadar 3. soruya bakın. Genelde sorularda Cemel vakası, Hakem olayı, Sıffin Savaşı, bunlar Kerbela olayı sürekli karşımıza, özellikle Cemel vakası zaten hep karşımıza çıkar. Bunun ne olduğunu bilmezsen yapamazsın. Bu yüzden Hazreti Ali dönemini iyi bileceksin. Ve Hazreti Osman evinde Kur'an-ı Kerim okurken bir grup gelir ve onu katleder, şehit eder.
Kanlı başı Kur'an-ı Kerim'e düşer arkadaşlar. Ardından yerine Hazreti Ali halife seçilir. Fakat Hazreti Ali ortalığın biraz yatışmasını bekler Hazreti Osman'ın katillerini bulmak için. Fakat Hazreti Ayşe hemen katillerin bulunmasını ister. Bunun üzerine devesine atlar ve Hazreti Ali'nin üzerine doğru gelir. İki grup karşı karşıya gelir Ayşe'nin devesi etrafında. Bu olaya Cemal vakası denir ve İslam dünyasının ilk ayrılığı olarak bilinmektedir. Hazreti Ayşe'nin devesi etrafında arkadaşlar yaşanan bu olayda Zübeyir ve Talha ne olur? Şehit olur. Böylelikle İslam dünyasındaki ilk ayrılık hareketi deve olayı veya Cemel Savaşı, Cemel vakası olarak bilinmektedir. Bir savaş gibi değildir ama yani daha çok bir kalabalığın kısa süreli bir savaşı tarzındadır diyelim. Yani çok az gruplar. Ardından zamanında donanma komutanı olan Muaviye Hazreti Ali'nin halifeliğini tanımaz. Muaviye taraftarları ile Ali taraftarları Sıffin'de karşı karşıya gelir. İşte bu Sıffin Savaşı'dır. Bu savaşta tam Hazreti Ali taraftarları yenecekken Kur'an-ı Kerim yapraklarını Muaviye taraftarları mızraklarının ucuna geçirir. Bu sürede hemen savaş durur. Savaş durunca da ateşkes yapılınca da Muaviye ile Ali ikisi de halifelikten çekilme kararı alır. Ve bunu hakem yoluyla halka duyurmak isterler. Önce Ali'nin hakemi çıkar. Bakın ne yaşadık? Cemel vakası birinci ayrılık. Hazreti Ayşe ile Hazreti Ali arasında. Sıffin Savaşı Muaviye ile kim arasında? Hazreti Ali arasında. Ve ne oldu? Ateşkes yapıldı Kur'an-ı Kerim yapraklarıyla. İkinci ayrılık. Ardından bunu nasıl çözeceklerdi? Hakem yoluyla. Bakalım çözebilecekler mi? İkisi de halifelikten çekilecekti. Ali'nin halifesi çıkarak parmağımdan yüzüğü nasıl çıkarıyorsam Ali'yi de halifelikten alıyorum dedi. Sonra Muaviye'nin hakemi Amr bin As parmağıma yüzüğü nasıl takıyorsam Muaviye'yi halife ilan ediyorum dedi. Ve böylelikle hakem olayıyla İslam dünyası 3 gruba ayrıldı. Biri Ali taraftarları, diğeri gayri resmi olsa da artık gayri meşru yoldan olsa da artık resmi olarak halife olmuştur. Diğeri de hariciler. Ali taraftarları Şiiler, Muaviye taraftarları Sünniler ve hariciler olmak üzere 3 gruba ayrılmışlardır arkadaşlar.
Ardından hariciler demişlerdir ki bu olayı, bu ayrılıkları yaşatan kim? Muaviye, Ali ve Muaviye'nin hakemi Amr bin As. Bunlara biz sabah namazına giderken suikast düzenleyelim. Ama sabah namazına sadece o gün Ali gider. Muaviye ile Amr bin As o gün gitmedikleri için de bu yüzden onlar kendileri Emevi devletini kurarlar. Hazreti Ali bu olaylar yaşanırken Medine'den başkenti Kufe'ye taşımıştır. Arkadaşlar unutma, İslam devletinin başkenti hiçbir zaman Mekke olmaz. O dini merkezdir. O yüzden ilk başkent Medine'dir, ikinci başkent Kufe'dir. Ardından Emeviler zamanında Şam, Abbasiler zamanında da Bağdat olmuş ve daha sonra zaten Abbasilerden halifelik bize Osmanlı'ya geçecektir. O da İstanbul olarak kalacaktır. Başkent Kufe'ye taşındığını unutmayalım. Devam edelim. Hazreti Ali'den sonra Muaviye haksız da olsa başa geçer. Emeviler dönemi başlar. Emevilerin kurucusu Muaviye, başkenti Şam'dır. Emeviler de Muaviye halifeliği saltanatlığa dönüştürmüştür. Bu da çok gelmektedir. Halifeliği saltanata dönüştüren devlet Emevi devletidir. Daha sonra Yezid başa geçince Hazreti Hüseyin bir grupla Yezid'le konuşmaya gelirken Kerbela denilen bir bölgede katledilir. Hepsi öldürülür. Uzatmıyorum burayı arkadaşlar. Kerbela olayı Şiiler ile Sünniler arasında kesin ama kesin ayrılıktır ve düşmanlığın başladığı, artık tamamen düşmanlığın başladığı noktadır arkadaşlar. Evet. Abbasiler dönemi zaten Emevilerin yıkılışından sonra Abbasiler gelir. Abbasiler hoşgörülüdür ama Emeviler mevali politikası izler. Zaten gelecekse soru buradan gelecektir. Emeviler mevali politikası, Arap milliyetçiliği vardır. Emeviler döneminde İspanya fethedilmiştir arkadaşlar. Tarık bin Ziyad tarafından Endülüs fethedilmiştir. Unutmayalım. Gemileri yakmak deyimi derse Tarık bin Ziyad'ın Emeviler zamanında İspanya'yı fethetmesidir arkadaşlar. Hangi savaşla? Kadik Savaşı'yla. Peki Müslümanların İspanya'da ilerleyişi hangi savaşta son bulmuştur? O da Puvatya Savaşı'yla. Kadis Savaşı ile ilerleme, Puvatya Savaşı ile İspanya'da durma. İspanya demez de Endülüs der, unutma. Daha sonra Abbasiler Emevileri yıkınca Emevilerin bir kolu da arkadaşlar İspanya'ya kaçar. Orada Endülüs Emevi Devleti'ni kurar. Endülüs Emevi Devleti İslam dünyasının altın çağını yaşatmıştır. Ve Avrupa'nın da o dönemdeki altın çağını yaşatmıştır. Avrupa karanlık çağı yaşarken o dönemde İspanya'da İslam, Müslümanlar altın çağını yaşamıştır. İbn Rüşd gibi Aristo'yu Avrupa'ya tanıtan önemli adamlar çıkmıştır arkadaşlar. Evet, devam edelim.
Abbasiler aslında biraz önce söyledik ama yine de karşımıza söyle. Emeviler peki Türklerle mücadele etmiş mi? Etmiş. Bu da sorulabilir. İlk Türk devletlerini anlattım ama yine burada anlatayım. Emevilerin mevali politikasından dolayı Orta Asya'da bulunan Türk işler İslamiyet'i Orta Asya'da yayılmasını engellemişler. Kendileri de Müslümanlığı kabul etmemiştir arkadaşlar. Hazar derse Hazreti Osman, orada Hazarların Musevi olması. Türk iş derse Emeviler, orada mevali politikasından dolayı. Daha sonra Emevilerin yıkılış sebeplerinden bahsetmiş. Geçiyorum ve Abbasiler dönemi. Abbasilerin arkadaşlar bizimle tanışması Talas Savaşı ile olmuş. Talas Savaşı Abbasilerin Orta Asya'ya hakimiyetiyle başlar. Bu yüzden Çin'de paralı askerlik yapan Karluklar Talas Savaşı sırasında Abbasilerin yanında yer alır ve Türk İslam tarihi başlar. Ve Karluklar kitlesel halde, Türkler kitlesel halde Müslüman olurlar. Bu Abbasilerin hoşgörüsünü gösterir. Abbasiler başka milletlerden de kişileri yöneticiliklere almışlardır. Hatta Türklerin savaşçılık özelliklerinden yararlanmak için onlara özel Samarra şehrini yapmış, Avasım adı verilen Bizans sınırında bulunan şehirlere yerleştirmişlerdir. Arkadaşlar Abbasilerdeki kültür merkezine Beytül Hikme denir. Bu da bir dönem soruldu. Hangisi Hazreti Ömer döneminde değil sorularından biriydi. Beytül Hikme arkadaşlar Abbasiler dönemindedir diyoruz. Devam edelim. Evet. Talas Savaşı'ndan bahsettik. Avasım dedik. Daha sonra Abbasileri kim yıktı diye sorar olursa Abbasileri de arkadaşlar Moğollar, İlhanlılar yıkmıştır diyoruz. Evet. Genel olarak siyasi İslam tarihinden sordukları için videomuz buraya kadardı arkadaşlar. İnşallah fayda sağlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.